Teknik analizin rotası 23-27 Ocak haftası Doktor Tüm üyesi Tuğberk Araştırma Direktörü Farklı bir giriş yapalım Çin evet Covid belasından kurtulmaya yakın Dünyaya bunu hediye etti Açılma senaryoları devrede Önlemler Kısıtlamalar gevşemeye devam ediyor Peki bu Nasıl bir yansıma sağlayacak Şimdi Beklentilere göre Çin'de bölgesel olarak yeniden açılma %4 ve üzerinde büyümeye neden olacak. Büyümeyi tetikleyecek. En iyi senaryoda ikinci çeyrekte en iyinin biraz azında üçüncü çeyrekte bu devre faktörü pozitif katalist olarak yansıyacak. İlave olarak da 2023 yılında Çin ekonomisi %5 ve üzerinde büyüyecek mi, büyümeyecek mi? Bunu takip ediyor olacağız. Ama beklentiler Çin'in normalleşmesiyle beraber %5 ve üzerinde bir büyüme potansiyeline sahip olması şeklinde. Ayrıca Çinlilerin kapalı kalma boyunca tasarruflarının arttığı ve bankacılık sistemindeki mevduat tarafındaki artışta genel bir hesaplama yapıldığında yazılan raporların hesaplamalarına göre 720 milyar dolarlık ilave bir durumdan bahsediliyor. Ve bu 720 milyar dolarlık tutar ekonomiye harcama olarak dönmesi zaten Çin'in yeniden açılmasının ve o pozitifliği, çarpan etkisini çok güzel yansıtacak. Ama bunu işin aydınlık yüzüyken işin karanlık yüzünde enflasyon olarak devreye girecek. Yani Çin tekrar açılacağı zaman da petrolden tutun, bakırdan tutun hatta MSCI Afrika endekslerine kadar dahil olun. Bu pozitif yönde destekliyor. İşte Brent petrol 100 dolar ve üzeri olur mu olmaz mı Çin açıldığı zamanda. Şimdi bu beklenti satın alınmaya başladı. İşte bakır'a bakıyoruz. Bakır şu anda 610 günlük ortalama 8.736 ve 377 günlük ortalama 9.007 seviyesinin üzerinde hareketine devam ediyor. 2022 Haziran'daki tepe 9.904. Şimdi buna hedefliyor. Yani 377 günlüğün üzerinde kaldığı sürece bu Çin haberleriyle beraber bu yukarı yönlü momentum devam edebilir. E şimdi Çin tekrar devreye girdiği zamanda e bir de Fed faktörü var. Fed'deki faiz artışı temposunda bir yavaşlama olacak. Önce 75'te 50'ye çekildi. Şimdi manşet ve çekirdek enflasyon verilerinde gerileme devam ediyor. Bu Fed'in faiz artışlarında e, göreceli başarılı olduğu ama hala bir zafer ilan etmek için çok erken olduğunu gösterirken Şubat toplantısında 50 bas puanlık bir faiz artışı bekleniyor. 25 gelirse sürpriz olur ama önemli kurumların beklentisi 50 bas puan. Mayıs-Haziran toplantılarında 25'er bas puanlık bir faiz artışına giderek tempoyu yavaşlatması <laughs> yaz sonu yaz sonu ilk bahar, yaz sonu sonbahar e, başında tepe faizin görülüp belki yılın son çeyreğinde bir faiz indirim yapabileceği şekilde bir algı var. Şimdi Şubat'taki toplantı öncesinde e, bu hafta FED sessizlik dönemine girdi. Üyelerden herhangi bir e, konuşma yapılmayacak. Dolayısıyla e, fiyatlamalardaki oynaklığında e, oynaklığın da düşük kalması konuşma olmayacağından dolayı beklenebilir. E, bu neye yansıyacak? Dolar temasına. Dolarda yeni normal şu mu? Yüksek çift taneli dolar endeksi 99.9. Yani 115'lerde tepeyi gördükten sonra 105'li seviyelerden gerileyen harekette 377 günlük ortalama 101.32 ve yeşil aşağı trend. Yani 101.1 seviyesi. Burası kırıldığı zaman da yüksek çift taneye geçip Fed'in yumuşak iniş senaryoları, resesyonun beklenenden kötü olmayacağı, ani durmaya neden olmayacağı, en kötü negatifliklerin fiyatlandığı, Euro tarafında faiz artışlarının yaza kadar devam edeceği, Avrupa'nın batmıyor oluşu e, veyahut da Avrupa'nın tedarik zincirinde herhangi bir sıkıntının olmaması dolar endeksini aşağı yönlü baskılamaya destekliyor. Ama ilk etapta şu yeşil 377 günlük ortalama 101.32 destek olacak mı olmayacak mı? Kırılırsa 610 günlük uzun dönemli ortalama 97.62 var. Buralara dikkat etmekte fayda var. Euro dolar Putin'e rağmen, Rusya Ukrayna savaşına rağmen, gaz politik savaşlarına rağmen bütün negatifliklere rağmen yeni düşük görmüyor ve sürekli Euro için negatif düşünen Avrupa batıyor temasını benimseyenlere rağmen Euro dolar yukarı yönlü gidiyor. Bunun nedeni de tamam FED yumuşak iniş dolar endeksi bir parçası. Diğer tarafı da ECB'nin yaz ayına kadar 25 veyahut da 50 bas puanlarla faiz artışlarına devam edecek olması. Faiz artışı devam ettiği sürece veyahut da bu konuşulduğu aksiyona geçtiği sürece euro dolarda yukarı yönlü hareketler etki. Yeşil çizgi 327 günlük ortalama 1.08 hani bura bir piyasanın trend değişimi stop seviyesi olarak değerlendirilip yukarı yönde e, ee, ilk etapta 1.10.84 daha sonra da 610 günlük ortalama 1.12.57'ye doğru bir euroda yukarı yönlü momentum beklenebilir. Bilir. Bu Türk varlıklarında dolar Türk lirasındaki e, ultra düşük <laughs> e, oynaklar rağmen stabil kalan dolar Türk lirasını alternatif arayan e, yatırımcılar tarafında euro Türk lirasına bakılabilir. Benzer şekilde pound Türk lirası da e, listeye alınabilir ama Euro dolar tarafında yukarı yönlü hareket peki Yeşil çizgi e, 377 günlük ortalamanın altında kapanış 1.08 bizi nerelere çeker 1.05 1.04 bölgesine kadar Aşağı yönlü e, Çekebilir Tabi bütün bunları konuşurken Dolar teması geliyor. Amerikan 10 yıllığı geriliyor FED'de tepe faizi bulma ihtimali 25 tartışmaları etkin devam ediyor enflasyon geriliyor ONS altında ONS altında işte. Ee, tekrar 2070 seviyeleri görülür mü görülmez bir tartışmaları etkin bir şekilde devam ediyor. Zaten 1615 seviyesinden çok sert yukarı yönlü hareketini düzgün stabil bir halde devam ettiriyor. Şimdi ee, şu anda 61.8 Fibonacci 1896 ve 76.4 1963 seviyesinde bir bant hareketi yapıyor. İlk etapta psikolojik 1900 seviyesi zaten bu 61.8'e geliyor nokta atışı. E, tahmin mümkün değil şimdi 1896 1900 bir stop seviyesi olarak e, değerlendirilebilir e, ama buradan tepi geleceği zamanda yeni bir yukarı yakma potansiyeli yani o da ilk etapta 1935-1955 bölgesi daha sonra da 76.4 Fibonacci 1963 seviyelerine doğru bir hareket beklenebilir burada tabi e, dolar endeksinin aşağı yönlü hareketinde e, yüksek çift tanemi e, olacak veya Euro da hareketlenip, tetiklenip e, Euro mu DX'i aşağıya çekecek? Bunu takip ediyor olacağız. Amerikan endeksleri hep söylediğim gibi temelcilerle teknikçiler arasında savaş devam ediyor. Temelciler sıfır büyüme, resesyon faiz artışları devam ediyor. Hisse endeks sat, kaç e, ne görürsen uzak dur. Ta ne zamana kadar enflasyon geriler FED faiz artışlarını durdurur. Dolar teması daha da aşağıya gider. Tabi teknikçiler de diyor ki bunu gördükten sonra iş işten geçmiş olur. Ben biraz daha beklenti satın almayı seviyorum. Dolayısıyla temelcilerin ana yaklaşımı olan Eder mi'den ziyade teknikçiler yaklaşımında gider mi? Biraz daha fiyat gider mi tarafına odaklanıyorlar ve gelebilecek tüm negatif haberler işte faiz artışları, resesyon, teknoloji şirketlerindeki işten çıkarmalar, hisse başına karlardaki negatif yönlü revizyonlar bütün bunlar birleşince gelebilecek tüm negatiflikler geldi diyor. Ben geçici olarak dibi buluyorum. İşte o da S&P 500'de 144 günlük 55 günlük olan 3915 seviyesi. Bunun üzerinde kaldığımız sürece 2022 daha doğrusu 2021 <laughs> Aralık ayından gelen aşağı trend ve 233 günlük ortalamayı yukarı yönlü kırmayı deneyeceğim. 233 günlük ortalamada 4028 e, seviyesinde e, trend de işte şimdi 3.990 seviyesinde ama sadece trendi kırdı e, tamam değil bu ihlal olabilir 233 günlük ortalamanın üzerinde bir kapanış veyahut da momentum e, daha etkin olabilir diye düşünüyor. tabii S&P'nin en fazla e, satış gelen tarafı teknoloji tarafında onun için şimdi S&P'yi biraz İncelerken sadece teknik değil, teknoloji tarafına da bakmak gerekiyor ki e, burada da Nasdaq 100 endeksi e, önemli. Şimdi Nasdaq'ta e, dip oluşumu 10.650 seviyelerinde e, başarılı oldu. E, buradan başlattığı yukarı yönlü e, harekette 55 günlük ortalamanın üzerinde kalıcı olacak mı olmayacak mı? 55 günlük ortalama 11.372 seviyesinde. Ve gelen aşağı yönlü trendlere baktığımızda 11646 11935 seviyeleri. İlk etapta buralar denenebilir ama işin tamamen değiştiğinden bahsetmek için 2022 Nisan ayındaki 200 günlük ortalamaların üzerinde kapanış yapamamıştı. Ve hep 200 günlük ortalamanın altında yani o da 12064 seviyesi. 12064 12065 bölgesi. Şimdi burada teknoloji tarafındaki unsur neydi? Büyüme yok. Ee, pazar belli bir noktada Covid sonrasında eski karlılığına ulaşamayacak, daralma olacak. Ne yapalım? Biz operasyonel karlılığımızı arttırmak için işten çıkarmalar yapalım. Bazı iş modellerimizde feragat edelim gibi haber akışları geliyor. Şimdi bu haber akışlarında işte e, en yoğun olanı işten çıkarmalar. Bakalım bu işten çıkarma haberleri durdu mu? Veyahut da e, sektörün 2023-2024 yıllarına ilişkin beklentilerinde bir iyileşme var mı yok mu bunları anlayacağız bunları anlamak için de e, bu hafta Amerika e, tarafında bilançoları takip edeceğiz Salı günü Microsoft'un bilançosu var Çarşamba e, Tesla'nın var e, Perşembe Mastercard'ın ve Intel'in kapanış sonrasında bilançoları var e, Cuma günü de Chevron var yani işin özetine baktığımızda teknoloji tarafında işte e, Intel e, ve Microsoft'un e, bilançoları Önemli olacak işte bakalım bu Nasdaq yüzü etkileyecek, tetikleyecek ona bağlı olarak da S&P 500 endeksinde yukarı yönlü momentum devam edecek mi etmeyecek mi bunu anlıyor e, olacağız. Türk varlıkları Merkez Bankası'nın ultra negatif reel faizi devam ediyor. Politika faizinde Ocak toplantısında 100 basmanlı bir faiz indirimi bekliyordum sembolik olarak gelmedi. E, Şubat-Mart toplantılarında beklemeye devam ediyorum. Zaten Ocak'taki faiz kararında açıklama metninde hani politika faizinin makul seviyede olduğu söylemi çıktı. Bu da aslında bir faiz indiriminin Ocak toplantısında gelip gelmemesi arasında bir tartışma olduğuna ilişkin bir hissiyatta oluşturabilir. E tabii bu faiz indirimi normal hane halkına yansımayacak. bu özellikle selektif kredilerde üretimi destekleyen iş insanlarına sağlanan düşük finansman tarafını e, ilgilendiriyor. Yani politika faizinin 9'dan 10'a çıkması, 9'dan 8'e ya da 8'in aşağılarına inmesi e, kredi faizlerini etkileyecek etkilemeyecek. Kredi faizleri düşmeyecek. Tabi bu da piyasa tarafında merkez faiz indirimi yaptı. İşte dolar kültürese sert yukarı yönlü hareket o da olmayacak. Borsa İstanbul'u etkileri belki bankalar, bankacılık sektörü tarafında olabilir ama orada da e, lilaraşma stratejisi etkin olduğundan dolayı hani artık merkez bankasının faiz kararı açıklamasıyla aktarım mekanizmasında alışık olduğumuz e, genel ortodoks yaklaşımlar devrede olmadığından dolayı artık merkez bankasının e, faiz indiriminin piyasa üzerinde bir etkisi e, kalmıyor. Burada e, merkez bankasının özellikle lilaraşma stratejisinde işte menkul kıymet e, tesisi ve zorunlu karşılıklarla alakalı yapacağı e, aksiyonlar alacak kararlar ve aksiyonlar daha önemli olacak. İşte Borsa İstanbul'a dönüyor dolaşıyor. Bütün yönler Borsa İstanbul'u gösteriyor. Evet bu hep tartışılır bir konu. Herkesin gördüğünden para kazanabiliyor mu? Ama çok net olarak Borsa İstanbul yüz endeksini, bo borsayı işaret ediyor gösteriyor. Burada şu ayrımı belirtmek istiyorum. Burada beta ve alfa savaşı yani bir klasik portföy yönetiminde Borsa İstanbul'daki hareket endeksin tüm hisselerine yayılmış bir hareket değil. Yani bu e, gördüğünüz her hisse senedini alıp endeksle aynı performansı gösterecek anlamına gelmiyor. Bunu yapmak için endeksi birebir replike etmeniz gerekiyor. Alfa yaratmakta endeksten daha iyi hisse senedi seçtiniz. Yani endeks %1 giderken siz %3'lük hisse senedine sahipsiniz. E, bu da halka arzlardaki hisse senetleri dışında kaldığınızda her gün e, bunu yakalamak mümkün olmadığından dolayı bu hareket al tut unut rallisi. Ve bunun için de işi profesyonellere bırakıp fon veya da portföy yönetiminde endeks yüzü birebir replike eden fon ve portföylere e, veya da yatırım stratejilerine yönlenmek daha anlamlı olacak. 2023 yılı ilk çeyrekte görebileceğimiz aşırı iyimserliği, tüm pozitifliği görüyor olacağız. 6500 hedef potansiyel, 8 fiyat kazanç çarpanı iş daha iyi olacak durumda olursa endeksin orta dönemde 8000 endeks 10 fiyat kazancı doğru hareketlenmesi bekleyebilir. Bakalım bilançolar gelsin işte 25'inde arçelikle başlayacağız. Yine yılın son çeyreğindeki enflasyon dinamikleri dikkate alındığı zaman da genel olarak şirket karlılıkları iyi gelecek enflasyon etkisinden dolayı e, ee, tabi bu enflasyon etkisi belli bir noktada arındırıldıktan sonra biz yine aynı noktaya dönüyor olacağız. Ultra negatif reel faiz TL tarafında. İşte i̇nsanlar onun için fiziki malda gayrimenkul ve otomobil tarafına taleplerini arttırıyorlar. Ee, fiyatlarda haftalık bazda 20 ile binli, 50 binlik bir artış otomobil fiyatlarında özellikle ikinci elde en masum kalacak şekilde artışların nedeni bundan kaynaklanıyor. Yani konuttan zaten bahsetmiyorum. Ee, oradaki artışlar birer milyon TL'lik e, şekilde olduğundan dolayı e, çok ilginç boyutlara gidiyor. Ama işin özetinde 6500 hedef potansiyel 8 fiyat kazanç çarpları ilk çeyrekte. Dolar bazlı haftalık baktığımızda özellikle yeşil ortalama 987 haftalık ortalama 272.60 Burası yukarı bir stop seviyesi olarak değerlendirilip yukarı yönlü hareketli bir önceki tepe 305 daha sonra da 323-325 bölgesine doğru bir e, hareket e, beklenebilir. Özellikle ee, Borsa İstanbul tarafındaki harekette endeksin hareketini takip etmek buradaki kilit nokta. Endeksin hareketi replike edilmediği sürece siz Borsa İstanbul tarafında belki bazı hisse senetlerinde zararda veya da e, uzun bir bekleme periyodunda oluyor olabilirsiniz. Herkese sağlıklı güzel bir hafta dilerim.